Pop a perky, get it started. Pop, pop two cups of perky just to warm up. Pop a perky, get it started. Pop, pop two cups of perky just to warm up. Pop a perky, get it started.
Anime sitesi nokta com'dan merhabalar. Bu videodaki konumuz Kashin Koji. Kurbağalarıyla, sakin ve sessiz oluşuyla ve gücüyle gizemli bir karakter olan Kashin Koji, tahmin edebileceğiniz üzere Amado tarafından bilimsel ninja aletleriyle donatılmış üst seviye güce sahip bir karakter. Kara'daki yerini konuşmaya çok fazla gerek yok. Çünkü Jigen'den aldığı emirleri yerine getiren sadık bir karakter ve sadık bir üye olarak gözüküyor ilk bakışta. Kashin Koji'nin fazla gücünün olduğunu söylemiştik. Bunu nasıl anlıyoruz? Sarutobi Konohamaru'yu çok kolay bir şekilde yenmişti. Zorlanmamıştı. Victor'u yine keza öyle kolay bir şekilde öldürmüştü daha öncesinde. Delta'yı yeneceğinden emin hareketlerinin olduğunu görüyoruz. Delta'dan daha güçlü olduğunu kendisi de biliyor ve farkında. Esas merak edilenler, Kashin Koji hakkında esas merak edilenler ise Kashin Koji'nin nasıl Rasengan kullandığı, nasıl kurbağaları çağırdığı, yani Myoboku Dağı'yla nasıl bir bağlantısının olduğu ve en önemlisi yine belki cevapların hepsi aynı ama en önemlisi Konoha'ya sızarken nasıl fark edilmediği. Delta bu konuda sinirlenmişti hatırlarsanız. Burada tekrar konunun başına dönüyoruz. Amado tarafından geliştirilmiş bir bilimsel ninja aleti olduğunu söylemiştik. Fakat burada ince bir ayrıntı var. Bilimsel ninja aleti olarak tasarlanmadan önce Jiraiya'nın genleriyle oluşturulmuş bir klondu Kashin Koji. Bu klonun üzerinden bilimsel ninja aletleri de eklenince hem Sannin mod hem bilimsel ninja aletleri bir araya gelmiş oldu. Yani Jiraiya'nın güçleri bir tarafta, Kara'nın oluşturduğu bilimsel ninja aletleriyle insanüstü güçler bir arada oluşunca çok güçlü bir karakter ortaya çıkmıştı diyebiliriz. Bu videomuz bu şekilde kısa bir video oldu. Diğer merak edilenler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.